İlişkiler dünyasında gizli bir dil olduğunu biliyor muydunuz? Çözüldüğünde kadınlarla bağlantı kurma şeklinizi tamamen değiştirebilecek bir dil. Merhaba, bugün size kadınların sevdiği ama nadiren itiraf ettiği sekiz sırrı açıklayacağım. Kadınlar evreninde büyüleyici bir yolculuğa hazır olun. Burada kalplerinin gerçekten neyin hızlandığını keşfedeceksiniz. Onun zihnini okuyabildiğinizi, en derin arzularını anlayabildiğinizi ve onu kazanmak için tam olarak ne yapmanız gerektiğini bildiğinizi hayal edin. İmkansız mı geliyor? Aslında öyle değil. Bugün size öğreteceğim şey tam olarak bu. Her kadının sahip olduğu ama asla bahsetmediği zayıflıklardan bazılarını sizinle paylaşacağım. Şimdi şunu hayal edin, bir randevudasınız. Her şey yolunda gidiyor gibi görünüyor, ancak onu gerçekten açılmaya zorlayacak bir şeyin eksik olduğunu hissediyorsunuz. Ya size bu sırları öğrenerek bir sonraki adımı atabileceğinizi ve onu tamamen büyüleyebileceğinizi söylesem, gece gündüz sizi düşünmesini sağlasanız. Ve işte büyük soru, bu sırları bilmiyorsanız ne olur? Gerçek şu ki, derin ve anlamlı bir bağ kurma şansını kaçırabilirsiniz. Ve daha da kötüsü, onun her zaman istediği unutulmaz adam olma fırsatını kaybedebilirsiniz. Ve daha da kötüsü, sizin yerinizi alacak başka bir adam aramaya başlayabilir. Bu yüzden sonuna kadar kalmalısınız çünkü açıklayacağım şey, onun hayatındaki herhangi bir adam olmak ile aklından çıkaramadığı adam olmak arasındaki fark olabilir. Bu videonun sonunda en güçlüsü olan son bir sırrı, bonus sırrı keşfedeceksiniz. Bu, herhangi bir kadını size takıntılı hale getirebilir ama önce benim için bir şey yapmanızı istiyorum. Bu gizemleri gerçekten çözmek ve karşı konulmaz olmak istiyorsanız, hemen beğen butonuna tıklayın, kanalımıza abone olun ve bildirim zilini çalın. Daha fazla gecikmeden başlayalım. İlk sır, yakınlaşmadan önce dokunmanın gücü. Her şey umut verici görünse bile, neden bu kadar çok buluşmanın hayal kırıklığıyla sonuçlandığını hiç merak ettiniz mi? Cevap tam anlamıyla sizin ellerinizde olabilir. Kadınlar yakınlaşmadan önce iyi bir masaja çok değer verirler. Ancak bunu nadiren doğrudan ifade ederler. Neden? Çünkü kadınlar için duygusal bağ fiziksel bağ kadar önemlidir. Masaj sadece vücudu rahatlatmakla ilgili değildir. Tek bir kelime etmeden seni önemsiyorum demenin bir yoludur. Onun zevkine zaman ve enerji yatırmaya istekli olduğunuzu gösterir. Bunu anlayan erkeklerin önemli bir avantajı vardır. Fiziksel olanın ötesinde bir güven ve yakınlık ortamı yaratırlar. Ancak dikkat edin, hamur yoğurur gibi masaj yapmakla ilgili değildir. Önemli olan incelik, detayları fark etmek, tepkilerine dikkat etmek ve nefesini dinlemektir. Masaj bir dans gibidir ve hareketlerde ustalaşmanız gerekir.
İkinci sır, onun kahramanı, koruyucusu olun. Dikkat edin, bu çok önemli. Kadınlar zor durumlarda onları savunmak için bir erkeğin öne çıkmasını gerçekten takdir ederler, ancak bunu nadiren açıkça ifade ederler. Neden? Çünkü kadınların güçlendiği, birçok kadının sürekli olarak güç ve bağımsızlık gösterme ihtiyacı hissettiği bir çağda yaşıyoruz. Ancak derinlerde hala içgüdüsel bir koruma arzusu vardır. Sıkıntıdaki bir kızı kurtarmaktan bahsetmiyorum ancak küçük jestlerden bahsediyorum. Biri, ona kaba davrandığında araya girmek, bir tartışmada onu desteklemek veya rahatsız edici anlarda yanında durmak gibi. Bunu yaptığınızda içinde derin, ilkel bir duyguyu harekete geçirirsiniz. Onun güvenebileceği kişi olursunuz, zor zamanlarında yanında olan kişi. İnanın bana, bu inanılmaz derecede çekici. Üçüncü sır, saçlarına dokunmanın gücü. Basit görünebilir ancak düşündüğünüzden daha fazlası var. Saç derisi, sinir uçlarıyla dolu vücudun en hassas bölgelerinden biridir. Bir kadının saçını okşadığınızda sadece saç tellerine dokunmuyorsunuz. Bir dizi zevkli hissi tetikliyorsunuz. Ancak zamanlama her şeydir. Bu hareket güçlü bir duygusal bağın zaten var olduğu, daha büyük yakınlık anları için saklanmalıdır. Doğru zamanda yapıldığında sizi diğerlerinden ayırabilir ve sizi o yapabilir. Dördüncü sır, saygıyla flört etme sanatı. Birçok erkek, kadınların flört etmekten hoşlanmadığına inanır. Büyük bir hata. Bunu severler ve sizin onlarla flört etmenizi isterler, önce hareket etmenizi ve biraz çaba göstermenizi isterler. Ama bir temel koşul vardır. Saygı ve incelikle yapılmalıdır. Flört etmek, her hareketin önemli olduğu ve planlamanın çok önemli olduğu bir strateji oyunu gibidir. İyi uygulanan bir flört, bir kadını arzulanır hissettirir, ancak nesneleştirilmemesini sağlar. İlgi göstermek ve gizemli bir hava yaratmak arasında ince bir denge vardır. Mizah kullanın, samimi ama gizli iltifatlarda bulunun ve onu gülümseterek gerçek niyetlerinizi merak etmesini sağlayın. Beşinci sır, halkın içinde sırtına el koymak. Bu görünüşte basit eylem, kadınlar için derin bir anlam taşır. Koruma, ilgi ve en önemlisi onun yanında olmaktan gurur duymayı iletir. Beraberiz demenin sessiz bir yoludur. Sır, incelikte gizlidir. Sahiplenici veya kontrol edici olmamalı, bunun yerine orada, hemen yanında olduğunuzu ve onu desteklemeye hazır olduğunuzu gösteren nazik bir gösteri olmalı. Bu tür bir vücut dili, güvenilir ve hazır bir partner arama yönündeki kadınsı içgüdüye doğrudan dokunur.
Altıncı sır, sakalın cazibesi. Eğer hiç sakal bırakmayı düşündüyseniz, işte size iyi bir haber. Birçok kadın sakalları inanılmaz derecede çekici buluyor, ancak çok azı bunu açıkça kabul ediyor. Sakal sadece bir yüz özelliği değil, erkekliğin, olgunluğun ve inanın ya da inanmayın, doğurganlığın bir simgesi. Çalışmalar, kadınların sakalları genellikle güç, koruma ve geçimini sağlama yeteneği gibi niteliklerle ilişkilendirdiğini gösteriyor. Ancak dikkatli olun, bu herhangi bir sakal değil. İyi bakılmış bir sakal, aşırı kibirli olmadan görünüşünüze önem verdiğinizi gösterir. Sert ve rafine arasında mükemmel bir denge. En önemlisi, erkekliğinizle rahat olduğunuzu gösterir. Yedinci sır, rüyaların gücü. Rüyaların bilinçaltının dili olduğunu duydunuz mu? Bunu kendi lehinize kullanın. Bir kadına onu rüyanızda gördüğünüzü söylemek, duygularınıza doğrudan bir pencere açmak gibidir. Rüyalarınızda göründüğünden bahsettiğinizde, uyanık olmasanız bile düşüncelerinizi işgal ettiğini ima ediyorsunuz. Bu, onun özel, arzulanan ve hayatınızda derin ve anlamlı bir şekilde mevcut hissetmesini sağlar. Ancak unutmayın, basit ve samimi tutun. Komik, dün gece seni rüyamda gördüm. Bir kafede sohbet ediyorduk ama gerçekten iyi bir hisle uyandım gibi bir şey. Bu, onun zihnine güçlü bir fikir yerleştirmek için yeterlidir. Şimdi, söz verdiğim özel bonus sırrını paylaşmadan önce bir an durup düşünün. Bu sırlardan kaçını zaten biliyordunuz? Hayatınızda kaçını uyguladınız? Cevap az veya hiç değilse endişelenmeyin. Önemli olan artık bu bilgiye sahip olmanız. Bonus sır, sıkı sarılmalar ve alın öpücükleri. Basit görünseler de bu hareketler kadınlar için derin duygusal önem taşır. Sıkı bir sarılma, fiziksel temasın ötesine geçer, şunu söyler: Senin için buradayım, benimle güvendesin. Güç ve şefkatin bir karışımıdır ve alın öpücüğü, bu saf altındır. Koruma, ilgi ve her şeyden önce saygıyı ifade eder. Sözcüklere ihtiyaç duymadan benim için özelsin demek gibidir. Şimdi, karşı koyamayacağı kadar yoğun bir kimya ve arzuyu ateşleyen bir dizi manyetik mesaj kullanabildiğinizi ve sizin için çaresiz kaldığını hayal edin. Bir telefonunuz varsa ve nasıl mesajlaşacağınızı biliyorsanız, bu gece kapınızı çalan güzel kadınlar olabilir. Hayatınızın herhangi bir alanında öğrenmek ve hayatınızı geliştirmek istiyorsanız, kendinizi büyük stoacı felsefe bilgeliğiyle geliştirmek istiyorsanız, zihinsel ve ruhsal sağlığınızı geliştirmek istiyorsanız, herhangi bir kadının kalbini kazanmak istiyorsanız, Flört ve ilişkinizi geliştirmek istiyorsanız, o zaman bu kanala abone olmaktan çekinmeyin. Çünkü hiçbir yerde bulamayacağınız sırları biliyoruz. Bu kanala zaten yüklediğim, bir kızın senden hoşlanmasını nasıl sağlarsın, herhangi bir kadını nasıl çekeceğiniz, kadınlarla nasıl flört edeceğiniz, kadınların zayıflıkları hakkında tam bir video var. Flört ve ilişki ipuçları. Her şeyi açıkladım. O videoyu izleyin, bağlantı açıklamada. Veya hayatınızda bir üst seviyeye çıkmak, hayatınızda büyük bir başarı elde etmek, hayatınızdaki en iyi versiyon olmak istiyorsanız, o zaman en sevdiğimiz videoyu izleyin. Bağlantı da açıklamada. Son olarak, izlediğiniz için teşekkürler ve her zaman olduğu gibi öğrenmeye devam edin, gelişmeye devam edin ve hayatınızdaki en iyi versiyon olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.